Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün dedektif oyunu oynuyoruz.
Bugün dedektif oyunu oynuyoruz. İşte böyle.
Evet, şöyle.
Arkadaşlar oyun şöyle. Biz kar...
Bir saniye abi, bir saniye.
Ne, ne oldu?
Arkadaşlar bu videoyu ikimizin kanalına da yükleyeceğiz. İkimizin kanalından izleyebilirsiniz. Evet anla, abi anlat.
Evet. Şimdi biz kart çekeceğiz. Kartın üstünde olan e, şeyleri, resimleri buradan bulacağız. Tabi bu e, çocuk versiyonu arkadaşlar. Elif bunu istedi. Bunun arkasında gördüğünüz gibi daha karmaşık versiyonu da var.
Ya daha kolay olsun, daha çabuk bitsin diye dedim.
Tamam. Tamam. İşte e, üstünde mesela bir tane olanlar var, dört tane olanlar falan var. Mesela bir tane bir tane var mesela. Onu diyeceğiz mesela. Arayacağız. Dondurma neredeymiş? Aa, burada. E, bul, bulan kişi zile basacak. Burada olduğunu söyleyecek. on puanı kapacak bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, burada özellikle göz gerekiyor. Bu arada başımızda şöyle. Molly dedektif.
Ay.
Dedektif. De, dedek. Çarpalım.
Çarpamadım. Tamam şimdi. Hadi bir kart çek.
Ben ben çekeceğim.
Hadi çek. Neymiş? Çek.
Balık.
Balık.
Ee.
Tipine bakaydık keşke. Tipini hatırlamıyorum, bakacağım. Aha. Burada.
Ya.
İşte bu. Ben aldım puanı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi aha, bir sonraki yirmi puanlık. Demek ki içinde iki tane var.
Dur. Ver.
Çek.
Ver.
Tamam, ikisini bulmadan bu arada hiçbir şekilde basmıyoruz.
Buldum. Abi pardon, bulamadım, pardon pardon.
Buldum.
Biri burada.
Biri şurada. Diğeri de burada.
Ya ben niye hiç kazanamıyorum?
Şimdi buldum. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi yine yirmilik bu sefer ben çekiyorum. Fış. Pterodaktil deniz atı. Hmm.
Bu sefer ben bulacağım.
Şuraya koyayım da ortaya bir yere.
Buldum.
Nerede?
Burada birisi, birisi de burada.
Tamam, hadi bakalım dostum. Şimdi on puanlık. Hadi bak. Bış. Aha. Zürrük burada. İşte bu.
Ama sana çevrik.
Zürafa yerine zürrük diyorum ben.
Ben seçiyorum.
Aha. Aha.
Heh.
Ya. <laughs> Ya diyor bir de.
İlk, ilk önce gösteriyorum ya.
<laughs> Al bakalım dostum puanını.
Al.
Şimdi hop.
Ah.
Triseri göp.
İşte önünde.
Buldum, buldum.
Heh, lan.
Ben bastım, benim
Elif çok
Ya o.
elime bastım.
bağırıyorsun annem.
Ya.
Ya. Üf, annem de kızıyor bir yandan.
Hadi.
Kızmıyorum, çok bağırıyorsun.
Hadi üç, iki, bir. Dinozor biber.
Buldum. Bu ya.
Buldum buldum, ben bastım buldum.
Ya.
Bum bum. İşte böyle.
Ya bu böyle sonsuza dek sürecek mi? Ben kapatıyorum.
Yo.
Hayır.
Hayır, ilk yüz olan kazanır.
yüz olan mı? Üf.
Evet. Şimdi çekiyorum, hazır.
yirmi, on, on.
Hazır ol.
Dur ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Hadi. Aha. Ortadan kaymış. Direkt elini uzattı ben. Ya babam gösterme bak delireceğim.
Ben buldum, ben buldum, ben buldum. <laughs>
Ya babam gösteriyor ya. Babam gösteriyor bana ne? Lan ben çekiyorum.
Sen bir.
Aha.
İki. Ya, ya babam gösteriyor bunu ne?
Buldum. <laughs> Babam gösterme dur.
Ama yoksa bitmeyecek bu oyun.
Babam gösterme.
Ya gösterme.
Ya çok kolay zaten.
<laughs>
Ya gösterme.
Tamam.
Boom. Aha.
Ya kulağım.
Kaç oldu? Puan kaç oldu?
Dur. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, yirmi puan lazım.
Bir yirmi puan. Hadi dostum.
Ya gösterip durma. Ha, bunu alırsam bitiyor. Köpek şey. Gösterme döverim. Babamı döveceğim. <laughs> Nerede lan? Ana.
Buldum.
Ne?
Burada. Burada.
Ay.
Elif kaç oldun?
Bir saniye, yirmi, kırk, altmış.
kırk, altmış, yetmiş, seksen, doksan. <gasps> Aman tanrım, alan kazanıyor.
Alan kazanıyor. Buldum. Vış vış. İşte böyle.
Kaybeden
Ah, kolumu çarptım.
winner.
Hehe boy. Dırırı. Dırırı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi.
Daha fazla böyle kart oyunu istiyorsanız ve onun yetişkin versiyonunu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer yorum yazarsanız yüzde yüz okuyorum. Çünkü çok az yorum geliyor.
Ya ya yorumlar kapalı olabilir arkadaşlar. E bir de bu oyunu almak yerine e, böyle otuz elli liraya da, da bu iki yüzü geçer bir oyun.
Yeah.
O, bir saniye. O, bir saniye.
yirmi liraydı biliyor musun? yirmi liraydı. <laughs>
Ya
Evet.
böyle oyunları diyorum, böyle oyunları diyorum. Böyle pahalı da olabilir. iki yüz lira falan olabilir. Bunun yerine yirmi otuz liraya bir tane Adana kebap alabilirsiniz. Yanına da e, aynen beş liraya ayran söylersiniz.
Ayran söylersiniz.
Oh ne güzel ya. Oyuna gerek yok.
Hiç olmazsa karnınız doyar değil mi?
Gerek yok şunlara ya.
Yeah.
İsraf.
İşte Adanalı çocuğu.
Party!